Kalıcı penis büyütme, yani hem uzatalım hem kalınlaştıralım. Yıllardır yapılan yağ ve dolguların kalıcı penis büyütmediğini zaten bu işlemleri yaptıran hastaların sıfır memnuniyet oranlarıyla biliyorsunuz. Kalıcı bir yöntem kullanılmak isteniyorsa cilt altına yerleştirilen silikon, plastik materyallerin, isim veremiyorum, marka veremiyorum ama siz anladınız, P ile başlayanların ya da bizim tanımladığımız Zudoplus Hard Rock sandviçi sizlere anlatabiliriz. Zudoplus Hard Rock sandviçte kullandığımız greft aslında sığırların perikard dediğimiz kalp zarından, zaten tıpta 40 yıldır kullanılan malzemenin penisin cilt altına uygun prosedürde konulmasıdır. Bunlar beyin cerrahisinde, kalp damar cerrahisinde, kadın doğum cerrahisinde, böbrek nakillerinde, karaciğer nakillerinde yıllardır kullanılan materyallerdi. Ama bunu penise koymak ve buna tanımlamak da bize nasip oldu. Zudoplus Hard Rock sandviç için hem YouTube'u hem de Instagram'ın biraz daha böyle aşağılarındaki yerleri karıştırabilirsiniz.